Yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan kardelenlerin kurtarılış öyküsü bir kitaba konu oldu. Kitabın yazarı kardelenlerin yok olmasıyla ilgili ilk haberleri yapan Antalyalı gazeteci Bülent Ecevit. Ecevit, Kardelen ve Doğa Sevdası yazılar kitabında çiçeklerin hayata dönüşünü anlattı.
Sert geçen kışın ardından ilk açan çiçek kardelen. Toroslarda karları delerek yetişen bu çiçek birçok kere yok olma tehlikesi yaşadı. Kardelenlerin kurtarılışının öyküsü gazeteci Bülent Ecevit'in kitabına konu oldu. Ecevit, köylülerin para kazanmak için kardelenleri talan edip soğanlarını topladığını haber yaparak konuyu ilk kez bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gündeme getirdi.
Bir baktık, araştırdık, Akseki'de dağları dolaştık. Herkes diyor ki buralar buğday tarlası gibi kardelen de her taraf diyor. Artık şimdi yok dediler. Bir çiçek, Anadolu çiçeği yok olacaktı. Yok olup gidecekti, yitip gidecekti. Bunu gündeme taşıdık. Bir bitkinin e, yok olmak üzere olduğunu duyurmak, bunu haberleştirmek ilk kez yapılıyordu.
Haber bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde çıktı. Ve yapılan haberler kardelenler için önlem alınmasını sağladı.
Eski haline, ilk e, hallerine döndü o bölgeler, o yaylalar. Anayurdunda da kardelen kurtarıldı diyebiliyoruz.
Kardelenlerin kurtarılış öyküsü şimdi Bülent Ecevit'in imzasıyla Kardelenler ve Doğa Sevdası Yazılar isimli bir kitaba dönüştü.